Bütün bu olanlara karşı güçlerimizi birleştirip mücadele etmekten başka, çoluğumuzun çocuğunun geleceğini savunmaktan başka yapacak hiçbir şeyimiz yok.
Öğrenciler direnmeye devam ediyorlar, mücadele edecekler, mücadeleye devam ediyorlar. Bizler de onların yanında dayanışmamızı sürdüreceğimizi ifade edelim.
Ortaklaşmalarımız, bu konuda üzerimize düşen sorumluluğun gereğini yerine getirmemiz Türkiye açısından, geleceğimiz açısından büyük bir öneme sahiptir.
H D P olarak, biz Kürtler olarak, biz kadınlar olarak, biz muhalif kesimler olarak sizin ağababalarınızı da gördük.
Toplum iktidarın dayattığı baskıdan, şiddetten bunalmıştır ve değişim istemektedir. Bu değişimi yaratabilecek güçlerin bir araya gelmesini ve ortak mücadele etmesini talep etmektedir. Görüştüğümüz kurum ve kuruluşların tamamının ortak mücadele konusunda bizimle aynı görüşleri paylaşmış olması yürüyüşümüzün en başarılı sonuçlarından biridir.
Hak, hukuk ve adalet için!